Yeter. Bu kadar saçmalık yeter. Burası üniversite, güreş alanı değil.
Efendim ona anlatın. Kendini kahraman sanıyor. Biraz daha konuşursa ona kahramanlığı göstereceğim. Hadi gel, dokunsana bana hadi. Vursana, ne yapacaksın ha? Korktun mu?
Eğer bir adım daha atarsanız ikinizi de bu üniversiteden uzaklaştırırım. Dinle Yuvraj. Eğer beni dinlemezsen anında babanı telefonla ararım. Anladın mı beni? Anladın mı dedim. Sana söylüyorum. Üzgünüm çocuklar. Bu çirkin olayı unutun. Partinin tadını çıkarın.
Dur. Büyük annemi almam gerek. Nerede o? Neden ortalıkta görünmüyor? Arasam mı? Bir sürü cevapsız arama. Yoksa eve mi gitti?
Ne oldu evladım?
Peder. Babaannemi burada gördün mü acaba?
Babaannen eve gitti. Seni burada uzun bir süre bekledi.
Gitti mi?
Evet.
Oh hayır. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ben bittim. Başım büyük belada. Eve gittiğimde babaannemle beraber çok fena azar işiteceğim. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen gitmem gerek.
Ne oldu Yuvraj? Söylesene ne oldu?
Babaannem eve gitmiş.
Gelin. Gelsenize hadi, hadi. Burası bizim ailemizin evidir. Bu evi kocamın babası yaptırmış. Gelsene. Canda!
Kanha? Sen, sen nerelerdeydin ha? Sen, sen nereye kayboldun? En azından bana söyleyip öyle, öyle gitseydin. Seni arıyorum.
Amcamla beraber bahçede oynuyordum. Sonra da onunla beraber dondurma almaya gittik anne.
İyi misin tatlım?
Gelsene oğlum. Gelsene.
Gumanti, neden bu kadar geç kaldın?
Ee,
Büyük anne, annem ve arkadaşım ne zaman gelecek? Söylesene büyük anne, ne zaman gelecekler? Büyük anne, ben çok acıktım. Lütfen bana yemek ver.
yeter. Kes sesini. Sana daha kaç kere söyleyeceğim? Ben senin büyük annen değilim. Beyefendi acıkmış ha. Madem acıktıysan git kendi kendine ye. Burada kafamın etini yeme.
Gel Kanha. Ağlama. Sakin ol. Ağlama.
Otursana canım. Canda. Canda misafirlerimiz için yiyecek bir şeyler getir.
Aa, e, tamam teyze. Birazdan bir şeyler hazırlarım ama misafirlerimiz kimler?
Çok iyi insanlar. Onlarla mabette tanıştım. Beni eve getirdiler. <laughs> Hale bak. Daha isimlerinizi bile sormadım.
Evet, Kanha.
Kanha mı?
Ee, yani Kuruşna Kumar.
Ah. Ah. Yıllar önce bizim evimizde de bir Kanha vardı da.
Anne, neden bu kadar geç kaldın?
Kanha, o da benim oğlum Veer.
Ne yapıyorsun? Dur.
Ne oldu evladım? Gözlerinden yaş geldi.
Bir şey yok, merak etmeyin. Gözüme bir şey kaçtı da.
Buyur otur. Anne, siz nerede tanıştınız?
Mabette. Hanımefendi orada birini bekliyordu ama beklediği kişi gelmedi. Biz de onu eve bırakabiliriz diye düşündük. Buyurun efendim.
Benim gelinim.
Buyurun siz de.
Veer'in karısı.
Hayır. Teşekkürler.
Gomanti, senin arabana ne oldu? Yoksa bozuldu mu?
Hayır, şey, e, ara... Yuvi'de araba.
Peki Yuvi nerede anne? Siz beraber gitmemiş miydiniz?
<laughs> Evet, e, o... Şey... E...
Bize müsaade. Saat çok geç oldu da.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।